Aklı bizatihi bir delil kabul edenler var. Ama genellikle İslam uleması akıl bir delil değildir diyorlar. Akıl delili bilir, delilin delaletini bilir ama kendisi müstakil bir delil değildir diyorlar. Bir vasıtadır. Akıl hakikati bilmede bir vasıtadır. Delilden hareket eder. O delil de iki türlü olur. Akli olur veya sem'i olur. Akli delalet de iki türlü olur. Zaruri delalet olur. İstidlali veya nazari delalet olur. Sem'i delil de ikiye ayrılır. Bizde zaruri ilim hasıl edenler ve nazari ilim hasıl edenler veyahut da üçüncü bir kategori zan hasıl edenler. Şimdi bunları böyle başından alıp tarifiyle, efradını cami, ağyarını mani tarifiyle, zıtlarıyla, eş anlamlılarıyla, birbirleriyle münasebetiyle ele alıp detaylı bir şekilde konuşmak lazım, değerlendirmek lazım ki yola taşları sağlam döşeyerek birinci basamaktan başlayarak çıkalım. Bir yaratıcıya inanmakla birlikte peygamberliği, nübüvveti inkar edenler birkaç delilden hareket ediyorlar. Önce onları görelim. Diyorlar ki bu alemi bir yaratan vardır. Evet. Ama o yaratan insanoğluna bir akıl vermiş, bir irade vermiş, tercihte bulunma kabiliyeti vermiş, iyiyi kötüden ayırt etme kapasitesi vermiş. Bu başlı başına bir nübüvvet misyonudur. Yani akıl bir anlamda rehberdir. Nebiler de rehberdir diyorsunuz. Bizim akıl gibi bir rehberimiz varsa ayrıca ikinci bir rehbere ihtiyacımız yok. İnsan aklıyla düşünür, bulur, araştırır, doğru nedir, eğri nedir bunu bilebilir. Bir peygambere ayrıca ihtiyaç yoktur. Buna cevap olarak diyoruz ki bize aklı veren yaratıcının aklımızı nasıl kullanmamız gerektiğini de öğretmesi gerekir. Çünkü akıl eğer nasıl işletileceği, nasıl çalışacağı konusunda bütün akıl sahiplerinin üzerinde ittifak edeceği bir sistem keşfedemezse, akıl sahibi insan kadar doğru ve eğri ortaya çıkabilir teorik olarak. Ne kadar akıl sahibi varsa o kadar doğru ortaya çıkabilir.
Çünkü insanlar akıllarını kullanırken objektif olduklarından emin olmalıdırlar. Aklın hissiyatın, duyguların, heva ve hevesin, şehvetin, hırsın, hükmetme ihtirasının, gücün etkisinde çalışmadığından emin olmamız lazım. Bundan nasıl emin olacağız? Bunlar çeldiricilerdir, bunlar saptırıcılardır. Hiç kimse bunların doğru olduğunu söylemez, söyleyemez. Söylese de ikna edici olmaz. Dolayısıyla aklın nasıl çalıştırılması gerektiğini de o aklı bize verenin bir kullanma kılavuzu gibi, prospektüs gibi onu da vermesi beklenir. Bu bir zorunluluk mudur? Hayır. Bu bir vücut mudur? Hayır. Peki imkan mıdır? Evet. Yani bize aklı verenin aklımızı nasıl kullanacağımızı öğreten rehberler göndermiş olmasına aklen bir mani var mıdır? Yoktur. Aklı verir, aklı nasıl kullanacağımızı gösteren rehberler, kılavuzlar da gönderir. Onlarla birlikte kitaplar da gönderir. Akıl bunu imkansız görmez. Muhal ya da müstehil görmez. Mümkün görür. Demek ki bir imkan üzerinde konuşuyoruz, konuşmamız lazım. Siz diyorsunuz ki nübüvvet diye bir şey yoktur. Biz de diyoruz ki sizin bu önermeniz olmaması gerekir midir? Yoksa olabilir ama yoktur mudur? Birincisi ise bu muhaldir. Bunu aklen temellendirmeniz lazım. Bizi yaratan yaratıcı bize niye peygamber göndermemelidir? Peygamber göndermemesi niye gerekir? Bunu temellendirmeniz lazım. Böyle bir zorunluluk, böyle bir vücub yaratıcıya nasıl yükleyebiliriz? Yükleyemeyiz. Bizim bu noktada söyleyeceğimiz şeyler indi, sübjektif değerlendirmeler olur. Meseleyi imkan dairesinden çıkarmaz. Peki bu mümkün ise bize aklımızı nasıl kullanacağımızı gösteren, öğreten rehberler göndermiş olması mümkün ise bu bize fayda mı verir, zarar mı verir? Bizim faydamıza mıdır, zararımıza mıdır? Diyebilirler ki zararımızadır. Neden? Çünkü o peygamberler bize akılla örtüşmeyen şeyler emredebilir. Bu makul bulabileceğimiz bir itirazdır. Peygamberlerin her söylediği bizim akılla izah edemediğimiz, hatta aklen yanlış bulduğumuz şeyler olabilir. Dolayısıyla peygamber gönderilmesi böyle bir durumda bizim açımızdan bağlayıcı değildir, hiçbir şey ifade etmez diyebilirler. O zaman peygamberlerin, nebilerin getirdikleriyle aklın niye çelişmemesi gerektiğini ortaya koymamız lazım. İkinci adım olarak.
Başa dönelim ve diyelim ki yeryüzünde kendisine akıl verilmiş insanların bu aklın gereği olarak ortaya koydukları icraatlara baktığımızda birbiriyle çelişen, çatışan neticeler görüyoruz. Bu aklın doğru objektif çalıştırılmadığını gösterir. Herkesin aklı var, herkes kendi aklını beğeniyor. Her inanç grubunun aklı var ve onlar kendi akıllarını beğeniyorlar. İnançsızların da aklı var, onlar da kendi akıllarını beğeniyorlar. Bu akıllar içerisinde doğru çalışan hangisidir? Buna kim karar verecek? Bidayetten bu yana insanlar peygamberler gönderildiği işte Hazreti Adem gibi ya da Hazreti Nuh gibi bidayet başlangıç noktaları hariç tutulursa hep ihtilaf etmişler. Bu ihtilaf edenlerden hangisi doğru söylemiş, doğru tarafı seçmiş, hangisi yanılmış, eğri tarafı seçmiş, buna kim karar verecek? Akıl sahiplerinin de kendi aralarında grup grup ayrıldığını görüyoruz. Çok ileri seviyede aklını kullananlar var, muhakeme kabiliyeti çok yüksek olanlar var, orta seviyede olanlar var, aptallar var, gerizekalılar var. Aptallarla gerizekalıları çıkaralım ama akli muhakemesi kapasitesi çok yüksek olanlarla normal bir seviyede bulunanlar arasında da bir ayrışma, bir gruplaşma olduğunu görüyoruz. O halde peygamberlerin getirdiği şeylerin doğru ya da yanlış olduğunu bu akıllardan hangisine vuruşturarak tespit edeceğiz? Bir akıl sahibine göre bir peygamberin getirdiği şey doğru olabilir, öbürüne göre eğri olabilir. Akılla birine göre çatışabilir, öbürüne göre örtüşebilir. Değerlendirmeyi nasıl yapacağız? Burada söylenebilecek şey şudur. Akıl sahiplerinin ekseriyetinin oluşturduğu bir kısım kabuller var. Bu kabuller bize en azından doğruya dair bir işaret, bir iz, bir karine teşkil edebilir. Fakat bunun bağlayıcı olmadığı açıktır. Çünkü insanlar yönlendirilebilir, akıl sahipleri de yönlendirilebilir. Yönlendirme tekniklerini, propaganda tekniklerini çok iyi bilenler, kullananlar akıl sahiplerini de pekala kendi istedikleri istikamette etkileyebilirler. Bu akılların objektif çalıştığından emin olmamız lazım. Kaldı ki ekseriyet böyle bir noktada hiçbir zaman bağlayıcılık ifade etmez. Öyle durumlar olur ki ekseriyet yanılır, ekalliyet hakikat üzere bulunur. Buna hiçbir mani yok. Ne his, ne tecrübe, ne akli delalet böyle bir şeyin olmayacağını göstermez.
Dolayısıyla peygamberlerin getirdiği ile, peygamberlerin tebligatı ile akıl arasında mutlak anlamda çatışma olur şeklindeki tezi doğruluğu ispatlanmış bir hakikat olarak kabul edemeyiz. Şöyle bir itiraz da ileri sürülebilir. Peygambere inanan, nübüvvete inanan insanlar olarak siz diyorsunuz ki, kimi peygamberler gelmiş, kendilerine hiç inanan olmamış. Kimi peygamberler gelmiş, inananlar azınlıkta olmuş. Hatta sizin kitabınız diyor ki insanların çoğu iman etmeyecek. O halde azınlık bir grubu ikna edebilecek kadar, bundan daha ileri gidemeyecek bir rehberliğin, bir nübüvvetin bütün insanlık için ifade edebileceği kıymet ne olabilir? Ancak azınlıktaki bir grup iman ediyor, inanıyor, bunu kıymetli, değerli buluyor. Ama çoğunluk kayda değer bulmuyor. Hele kendisine hiç iman eden kimse olmayan peygamberler var. O zaman bu bir anlamda bir abes ya da bir acziyet değil midir? Buna verilecek cevap da birkaç türlüdür. Birincisi, bir şeyin hakikati ya da hakkiyeti o şeyi kabul eden insanların kemiyetine bağlı değildir. Öyle durumlar olur ki, hele günümüz küreselleşmiş dünyası buna çok çarpıcı bir örnektir. Öyle durumlar olur ki, insanlar hakikat karşısında hakikatin işine gelmediği çevreler tarafından aksi istikamette yönlendirilebilir. Bu tarih içinde de olmuş, menfaat şebekeleri, iktidar çevreleri, gücü elinde bulundurup elinden bırakmak istemeyenler, peygamberlerle şu veya bu sebepten bir problemi olanlar, kıskançlık olabilir, başka türlü bir arıza olabilir. Bunlar peygamberlerin tebligatının önünü kesmek için çalışırlar. Bu gayet tabidir. Olmuştur, olmaktadır. Dolayısıyla burada nübüvveti bütün insanları ikna etmesi gereken bir zaruri delil olarak görmek doğru değil. Evet, nübüvvet delilden hali değildir. Ama bütün insanları iman etmeye zorlamak da nübüvvetin maksatlarından değildir. Nübüvvet hakikati objektif olarak ortaya koyar, insanlara sunar. İnanan inanır, inanmayan inanmaz. İcbar edici, zorlayıcı bir özelliği yoktur. Bu Cenab-ı Hakk'ın muradına da terstir. İmtihana da terstir.
Nübüvvetin bu söylediklerimize ilave olarak nübüvvetin objektif akılla çelişmesi, çatışması gereken bir şey olmadığını, böyle takdim edilmesinin doğru olmadığını da birkaç noktadan ifade edebiliriz. Bunlardan birisi, akıl bir doğruyu bulur, nübüvvet onu teyit eder. Yani bir insan akli melekelerini kullanarak, aklını doğru biçimde çalıştırarak tek bir yaratıcının varlığına akli istidlalle ulaşabilir. Nübüvvet de bunu teyit eder. Bu durumda nübüvvetin gereksiz olduğunu söylemek doğru değil. Teyit edici bir özelliği vardır. İkinci husus, bazen akıl sahipleri aralarında ihtilaf ederler. Hakikat konusunda, doğrunun ne olduğu konusunda akıl sahipleri aralarında ihtilaf ederler. Nübüvvet bu ihtilafı çözücü bir özelliğe sahiptir. Çünkü az önce de ifade ettiğimiz gibi fıtratını tağyir etmiş, bozmuş insan aklını düzgün kullanamayabilir. Bu durumda onu tekrar fıtrat istikametine döndürecek harici bir rehbere, kılavuza ihtiyacı olur. Bunlar çatıştığında aralarında hakemlik yapacak bir müesseseye ihtiyaç olur. Bu müessese üçüncü bir akıl olabilir ya da nübüvvet olabilir. İki akıl ihtilaf ettiğinde üçüncü aklın doğru bilgi vereceğine, doğru objektif karar vereceğine bir garantimiz yoktur. Ama nübüvvet için bunu söyleyebiliriz. Nübüvvetin problem çözücü özelliği vardır. Ha o çözüm, nübüvvetin getirdiği çözüm bir kısım akıllara aykırı gelebilir. Bu özellikle günümüzde böyledir. Nübüvvete itiraz edenler aslında nebilerin getirdiği ahlaki öğretilere itiraz etmiyorlar. Onların daha ziyade derdi bir kısım hukuki hükümlerle ilgili. Yani şeriat deyince akıllarına el kesmek, adam asmak geliyor. Dolayısıyla nübüvveti bu cihetten inkar ediyorlar. O zaman onların nübüvvet algısını tafsilatıyla değerlendirmek noktasındayız. Bunlar nübüvveti tümüyle yanlış bulmuyorlar. Nübüvvete bir kurum olarak, kategorik olarak itiraz etmiyorlar. Nübüvvetin misyonunda, nebilerin misyonunda mündemiç bir kısım şeylere itiraz ediyorlar. O zaman onlarla nübüvvetin bizatihi kendisini değil, misyonunu konuşmak lazım. Çünkü prensip olarak nübüvveti inkara götürmüyor bu onları. Kabul edebilirler, ikrar edebilirler. Ama bazı yönlerden akıllarına ters geldiği için itiraz ediyorlar. İşte bu noktada o akla ters geliyor dedikleri şeyleri tafsil ettiğimizde aslında karşımıza biraz önce ifade ettiğim hususlar çıkıyor. Aklı, adını daha doğrusu akıl olarak koydukları bir heva ve heves var.
Yani diyorlar ki biz içki içmek istiyoruz ama nübüvvet bunu yasaklıyor. Biz zina etmek istiyoruz, nübüvvet bunu yasaklıyor. Oysa bunların ahlaki olarak herhangi bir problem teşkil ettiğini söylemek doğru değil. Birine göre bunlar ahlaksızlıktır, öbürüne göre pekala ahlaklılık olabilir. O zaman ortaya şöyle bir soru çıkıyor arkadaşlar. Bunun sonu neresi? Nerede durduracağız bunu? Nebilerin getirdiği tebligatla çatışan, çelişen hangi şeyler ahlakidir, hangileri değildir? Şimdi gidin bugün organ mafyasına sorun, bu yaptığınız iş ahlaki midir, değil midir? Bu yaptığınız işi doğru buluyor musunuz? Kendilerine göre akli tırnak içinde gerekçeleri vardır. Pedofili belasına saplanmış insanlara sorun, kendilerince akli gerekçeleri vardır. İnsan ticareti yapanlara sorun, uyuşturucu ticareti yapanlara sorun, akli gerekçeleri vardır. Dünyayı sömüren egemenlerin, insanları soykırıma, katliama tabi tutan canavarların bile kendilerince akli gerekçeleri vardır. Bunu nerede durduracağız? Öyle Avrupa ülkeleri var ki aile içi ilişkiler nüfusun çoğunluğuna hakim olmuş durumda. Ensest ilişkiler nüfusun çoğunluğuna hakim olmuş durumda. Bunu nerede durdurabiliriz? Eşcinsellik hakeza, diğer arızalar hakeza. O zaman adına ahlak dediğimiz şeyin objektif bir tarifini yapmamız, kim yapacak bu tarifi? Neler ahlakidir, neler gayri ahlakidir? Bu tarifi kim yapacak? Bütün akıl sahiplerini ikna edecek biçimde. Bu mümkün değil. Dolayısıyla bu sübjektiviteyi, bu göreceliği ortadan kaldıracak harici bir unsura ihtiyaç var. İşte o unsur nübüvvettir diyoruz. Nübüvvetin getirdiği bir kısım şeylere itiraz edenler bu itirazlarının akli mi yoksa hissi mi olduğundan da emin olmalıdır. Biz diyoruz ki bu itirazlar hissidir. Bir üçüncü husus, bu itirazlar arasında alışkanlıklara, teamüle, belki tecrübe diyebileceğimiz şeylere aykırı bulunduğu için itiraz edilenler de vardır. Bir şeyin kitleselleşmesi, hatta küreselleşmesi onu hakikat yapmaz. Çünkü insanoğlu güdülenebilen bir varlık, etkilenebilen bir varlık. O kitleselleştirilmiş ya da küreselleştirilmiş tırnak içinde değerlerin gerçek anlamda değer olup olmadığını sorgulama mecalini bile insanlar, kitleler kaybediyor.
akıntı içerisinde sürüklenip gidiyorlar. Dolayısıyla bu meseleleri tecrübeyle, teamülle, ortak akılla, çoğunlukla, ekseriyetle vesaireyle temellendirmek, değerlendirmek mümkün olmaz. İnsanoğlu nefis sahibi, herkes kendi çıkarını düşünür. Buna herhalde kimse itiraz etmez. Nitekim özgürlüğü öyle tarif ediyorlar. Özgürlüğün sınırı bir başkasının özgürlüğünün başladığı yerdir. Başkasının özgürlüğüne tecavüz etmediğiniz sürece istediğiniz gibi davranabilirsiniz, istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Burada göz ardı edilen bir şey var. İnsanın heva ve hevesi azgınlaştığında, köpürdüğünde insan sadece başkalarına değil kendisine de zarar verebilen bir varlık. Canavarlaşıyor çünkü. Hem kendisine hem başkalarına zarar veriyor. İnsanoğlu özgürleştikçe tırnak içinde, özgürlük denen şeyi fetişleştirdikçe aslında kendi fıtratını bozuyor. Kendisi içinde, çevresi içinde, toplum içinde, insanlık içinde tehlikeli bir varlık haline geliyor. İşte bugün gördüğümüz, yaşadığımız ekosistem aslında bir ahlak problemidir. Tabiatı hunharca katlediyoruz, katlediyorlar. Kim yapıyor bunu? Teknoloji üretenler yapıyor. Sadece tabiatı değil, uzayı da katlediyoruz. Bir takım canlı türlerini de katlediyoruz. Ekini ve nesli helak ediyoruz. Dünyanın ekseriyetine bakarsanız, egemen güçlere bakarsanız bunda gayri ahlaki hiçbir şey yok. Biz de o seyli huruşana kapılmış gidiyoruz. Ama bunun zarar olduğu, bunun yanlış olduğu belli. Tedbir almak istiyor bir kısım çevreler, bir kısım ülkeler. Ama teknolojik gücü elinde bulunduranlar, silahı, ekonomik gücü elinde bulunduranlar buna izin vermiyorlar. Dolayısıyla bu bazen öyle noktalara ulaşıyor ki artık zarar ya da fesat münferit olmaktan çıkıyor, lokal olmaktan çıkıyor, küresel hale geliyor, evrensel hale geliyor. Bu insanın sözüm ona bireyselliğini önemsemesinin tabii bir neticesi. Geldiğimiz noktanın doğru bir nokta olmadığını eğer ahlakını kaybetmemişse her insanın söylemesi lazım, itiraf etmesi lazım. Geri dönemiyoruz, ayrı bir mesele. Ayrıca konuşmak lazım geldiğimiz noktadan. Ama geldiğimiz noktanın doğru bir nokta olmadığını da herhalde her akıl sahibi idrak eder. Tek başına bu bile nübüvvetin neden gerekli olduğunu bize gösterir, öğretir.
Ve nihayet son bir nokta. Nebiler sadece ahlaki öğretiler getirmezler. Aynı zamanda insanın diğer varlıklarla, canlılarla ya da etrafıyla münasebetlerini de tanzim eden hükümler getirirler. Bu hükümlerin ne kadar hayati olduğu ve nübüvvetin ayrılmaz bir parçası olduğu da gene tecrübeye bakılarak görülebilir. Denebilir ki, bunu biraz açmak için söylüyorum. Denebilir ki bir kısım filozoflar, Gandhi gibi bir kısım barışçıl insanlar ahlaki öğretilere vurgu yaparak bir anlamda nübüvvet misyonunu ifa ediyorlar. Ama bunların öğretilerinin hukuki bir boyutu yok. Bunlar ahlaki boyut üzerinde duruyor, onunla iktifa ediyor. Peygamberler de böyle olsa olmaz mı? Buraya kadar peygamberlerin misyonunun ahlaki olarak takip edilmesi gereken misyon olduğu söylenecek olursa eğer, bu noktadan sonra onu da ikinci bir mesele olarak konuşabiliriz. Orada da diyeceğimiz şey şudur. Peygamberlerin getirdiği öğretiler inanç ve amel boyutu birbirinden ayrılamayacak kadar bütünleşik öğretilerdir. Yani peygamberler bize namaz insanı fuhşiyattan ve münkerattan alıkoyar diyor. Dolayısıyla fuhşiyattan ve münkerattan sakınan insanın ancak namaz kılan insan olabileceğini anlıyoruz buradan. Bu iki arızadan, bu iki zarardan, bu iki mefsedetten insan hakkıyla ancak namaz kılıyorsa uzak durabilir. Ancak namaz bu türlü mefsedetlerin önünü alabilir. Diğer mükellefiyetleri de buna kıyas edebiliriz. Her birinin insanın bireysel ve toplumsal maslahatları üzerinde tecrübe edilmiş, ispat edilmiş neticeleri vardır. Zekatı alın, orucu alın, diğer ahkamı alın. Bunların insanın bireysel ve toplumsal maslahatları üzerinde inkar edilemez tecrübe edilmiş etkileri vardır. Dolayısıyla peygamberlerin tebligatının inanç ve amel boyutu birbiriyle sımsıkı biçimde, ayrılmaz biçimde irtibatlıdır. Bu irtibatı koparmak bizim bu meselenin künhüne dair bir şeyler söyleyebilecek durumda olduğumuzu iddia etmek anlamına gelir. Fakat bu hükümleri biz koymuyoruz. Eğer nebilerin ahlaki öğretileri doğruysa onların ayrılmaz parçası olan fer'iyyat da doğru olmalıdır ki nübüvvet iddiası ve misyonu iş görebilsin.